Herkese merhabalar. Şimdi Susurluk'ta hemen bu dinlenme tesisleri var. Susurluk Belediyesi'nin dinlenme tesisleri yazıyor. Onun hemen arasına döndüğünüz zaman girer girmez şurada tam arkamda gördüğünüz Dağıstanlı peynire geldim. Burayı nereden biliyorum? Biz buradan sürekli Adana'ya peynir getiriyoruz. Bir şekilde tanıştık. Peynirlerini yiyoruz. Çeşit çeşit bana sağ olsunlar şöyle kolilerce peynir göndermişlerdi bir defa. Teşekkür edeceğim onlara içeride bunun için.
Mete söylemişti bize.
Mete söylemişti tabii, bizim Mete Deran var. Tolga'nın kuzeni. Oyuncu arkadaşımız. O bizi bir tanıştırdı. Ne iyi etmiş. Güzel bir dostluk kurduk bunlarla. Tostumuzu yedik bir önceki videomuzda. Düzdağ'da. Düzdağ'dan çıktıktan sonra şimdi peynir çeşitleriyle beraber güzel bir video sizleri bekliyor olacak içeride. Çok şaşıracaksınız. Dükkanın önüne geldim. Barış sağ olsun hemen kapıda bekliyordu zaten bizi. Şimdi içeri girmeden önce şurayı bir göstermek istedim size. Barış, bunun konsepti nedir ya? Çok güzel görünüyor.
Klasik Türk kahvaltısını yansıtmak istedik dükkanımıza. Böyle bir enstantane yapmak istedik.
Çok güzel yansıtmışsınız ama.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ya şu vitrinin güzelliği beni benden aldı yani.
Beğendiyseniz ne mutlu.
Ben içeri girerken ilk başta fark etmemiştim az önce. Şimdi YouTube çekerken fark ettim.
Teşekkür ederim.
Bunlar da hep şey değil mi? Maket peynir.
Maket peynirler, evet.
<laughs> Burası da
Burası da aynı şekilde.
gerçek gibi görünen bir vitrin. İnsanı direkt içeri çekiyor. Zaten içeride çok şaşıracaksınız.
Teşekkür.
Muhabbete içeride devam edelim.
Tabii buyurun.
Mayıs ayının 12'si bugün galiba.
Evet.
Burası soğukmuş ya Balıkesir.
<laughs> Esiyor. Evet.
Dışarıda gölgede üşüyoruz. Hadi Barış, içeride devam edelim biz.
Tabii buyurun.
Şu dükkanın güzelliğine bir baksanıza.
Her taraf peynir, her taraf zeytin.
İnsan, aynen insan içi açılır ya Barış, elinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasıl güzel bir dükkan.
Çok sağ olun.
Orada Latif de var tabii, Barış'ın kardeşi. Kolay gelsin. Ben evde pufun üstüne dizmiştim bunları. Pufu kaplamıştı gönderdiğiniz peynirler.
Vallahi.
<laughs> Şimdi Barış, neler yedireceğim bize?
Şimdi öncelikle bizim bölgemize ait Miyeliç kelle peyniri. Miyeliç kelle peynirin suyundan yaptığımız lor. Üzerine böğürtlen koyuyoruz.
Bundan bana göndermiştin sanki lor.
Evet, kaymak lor diye geçiyor.
Değil mi? Lor gelmişti.
Süt örgüsü, kekikli sepet peyniri, koyun, inek, keçi karışık 3 sütlü tulum, meşe odununda istediğimiz füme peynirimiz ve olgunlaştırılmış, yıllanmış miyeliç peynirimiz.
Şimdi tost yaparken hangi peynir? Tosta sence en güzel peynir hangisi?
Türkiye'de nereye giderseniz gidin tostun içinde kaşar peyniri vardır.
Evet, maalesef.
Fakat bizim Susurluk'ta miyeliç peyniri vardır.
Hı hı.
Miyeliç peynirinden yaparız. Niye miyeliç peynirinden yaparız? Kötü süt kabul etmeyen tek peynir çeşidi miyeliç peyniri diyebiliriz.
Miyaliş peyniri.
Kesinlikle kötü süt kabul etmez. Tosta koyduğumuz gibi çorba gibi akmaz ama sakız gibi uzar. En önemli özelliği budur.
Evet.
Miyaniç peyniri tuzsuz olarak başlar. Az tuzlu, normal tuzlu, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yaptığımız koyun inek keçiden de yapılabilir. Olgunlaşmış dereceleri vardır.
Sizin kendi üretiminiz var mı?
Evet var.
Dağıstanlı olarak.
Dağıstanlı olarak var.
Kendi üretim tesisiniz var.
Evet. Evet.
Süper. Şeyler, zeytinyağı falan sizin markanız basmışsınız üstüne.
Zeytinyağları bizim markamız özel olarak yaptırıyoruz.
Yaptırıyorsunuz, ürettiriyorsunuz.
Özel olarak yaptırıyoruz.
Zaten Ayvalık bölgesinin, bu bölgenin, Balıkesir'in zeytinyağı meşhur.
Hı hı. Bizim Körfez bölgesi kesinlikle çok iyi.
Şu peynirlerden ufak ufak tatsak mı ya? Ben çok sabırsızlıkla bekliyorum yani.
Tabii buyurun.
Hangisinden başlayayım? Sen söyle bakayım.
Şimdi mesela bu Miyaniç peyniri suyundan yaptığımız kaymak lor. Bunun arasına kuşburnu koyduk. Şöyle.
Güzel sunum olmuş ya.
O kaşıkla mı yiyorum?
Evet, bu kaşıkla beraber böyle bir tadına bakabilirsiniz.
Vay, kaşığın güzelliğine baksana.
Yani gören latte sanır ama. <laughs>
Bak görüyor musun?
Harika.
İçindeki neydi?
Kuşburnu marmelatımız.
Kuşburnu marmelatı.
Evet. Bu Miyaniç peyniri suyundan yaptığımız lor. Kaymak lor diye geçiyor.
Bu kadar peynir yiyip, ayran içip Bursa'ya doğru yola çıkacağız. Yolda uyuya uyuya gideriz artık.
<laughs> Afiyet olsun.
Ama buna değer.
Afiyet şifa olsun.
Çok güzelmiş bu ya. Tolga bana dur demen lazım.
Dur.
Hı, durdum.
Daha bir sürü şey var.
Niye biliyor musun?
Evet.
Çok şey yiyeceğim için. <laughs> Durmam lazım arada.
Aslında şöyle bir şey var. Yemekten sonra yenilen peynir de mideyi hazmı kolaylaştırıyor.
Ben yemekten sonra genelde sıcak ekmek falan yiyorum. Niyeyse bilmiyorum. Şimdi
Sıcak ekmek demişken aklıma şu geldi.
helva mı o?
Evet, bu da Balıkesir'in Bigadiç ilçesinde yaptırdığımız eski usul yerli susam. Bu da başka yerde tadına varamayacağınız bir lezzet. Bu da gerçekten çok özel.
Çifte kavrulmuş, tahinle yapılmış.
Çifte kavrulmuş yerli susam. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Bu da çok özel bir yani coğrafi işaretli ürün.
Vallahi çok güzel.
Çok iyi.
Ondan bana da bırak ya bir tane.
Ben bunu sana uzatmak için. Zaten al sen bunu ye. Bende de bu var işte. Kendimi durduramıyorum özellikle. Şunu sıcak ekmekle yediğini düşünsene.
Of, süper olur.
3 pide yerim herhalde bunun yanında ben.
Ya eskiler böyleymiş aslında Ender abi. Yani sıcak ekmek, güzel bir helva. Bisküvinin arasına eskiden lokum koyulurmuş. Ekmeğin arasına helva koyulurmuş. Mesela şu bile bir konsept yani. Ceviz, peynir, ekmek.
Eskiden diye bir şey yok. Biz hala öyle yapıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi çok peynir yedim. Biraz mola ver dediler. Bize bir kahve yapmışlar. Kahvenin özelliği ne dedin Barış?
Şu, evet.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Bir saniye abi. Heh, bu evet.
Heh, tamam.
Şu iki taraftan şöyle.
Evet. Tamam. Ben tuttum şimdi, ortaladım. Nedir bu kahvenin özelliği?
Biz peynirci olduğumuz için süt güğümünde hazırlamak istedik. Böyle farklı olarak Türk kahvesini. Afiyet şifa olsun.
Yalnız sunumu çok güzel değil mi?
Vallahi efsane.
Evet. Kazandibi ne alaka? Vitrinde kazandibi var tezgahta bu arada.
Kazandibi, gerçek kazandibi.
Kim yapıyor?
Bunu özel olarak yaptırıyoruz.
Yaptırıyorsunuz.
Gerçek tavuk göğsünden gerçekten çok iyi.
Hı hı.
İnşallah beğenirsiniz.
Ya sütün
O zaten onu zaten
merkezi olan bir yerde bence kazandibiyi test etmek haddime düşmez.
sermayen başlar.
<laughs> Estağfurullah.
Sadece
Abi yorumunu bekliyorum.
yerim ben. Ve içinde tavuk. Şu alttan akan parçalar tavuk parçaları biliyorsun, göğüs.
Verdim, bu kadar para kazandım. Şimdi sen ne kadar sermaye koydun?
Şimdi eminim ki videoyu izleyen birçok kişi dalga geçiyorlar diyecek. Tatlının içinde tavuğun ne işi var diyecekler.
Evet.
Ama arkadaşlar bak gel yaklaş. Alttan sarkanların hepsi tavuk eti.
Doğru olmayan şekilde hesaplamışsın diyeceğim.
Ben eski pastaneciyim.
Oo.
Tabii. Çok yaptık. Bu tavuğu da şimdi ben anlatırım. Şunu ben bir bırakayım. Şöyle.
Heh, onu alabilirsin abi.
Şunu alayım.
Pardon abi.
Bir de kahvemi alayım şuradan. Heh, tamam. Daha rahat edeceğim böyle.
Abi kahve sen çekimdesin.
Ben içerim abi, sıkıntı yok.
Alttan tut şeyi var.
Şimdi ben size eski bir pastaneci olarak kazandibini anlatacağım. Yanlışım varsa yanlıştır.
Memnuniyetle dinliyoruz.
Tavuğu canlı alıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Canlı alıp kesildikten sonra bütün tüyleri yolunuyor, temizleniyor.
Yolunuyor.
Sonra o tavuğun göğsü çıkartılıyor. O göğüs saatlerce suda haşlanıyor. Saatlerce. Suda haşlandıktan sonra şu hale geliyor işte. Şu tel tel alttan var ya.
Evet. Kıvamı.
Normal marketten alacağın tavuk göğsünü kaynatırsan bu hale gelmez.
Gelmez.
Gelmez. Bir de ben artık pastaneci değilim. İşin bir sırrını daha verebilirim. İçindeki pirinç unu yerine, burada nasıl bilmiyorum, gerçek pirinç kullanacaksınız. Kırık pirinç. Kırık pirinci de sübye makinesinde, sübye makinesi mi diyorlar ona?
Evet.
Sen şimdi şaşkınlıkla beni izliyorsun. <laughs> Nereden biliyor diyor. <laughs> Sübye makinesinde o kırık pirinci çekiyorsunuz. Pirinç unu haline getiriyorsunuz. Kazandibi, gerçek kazandibi o şekilde yapılır. Bilmeyenler öğrenmiş olsun şimdi artık.
Hazırız.
Detaylarını bilmem. Ben aldığım malzemeyi bilirim. Ustası değilim çünkü.
Malzeme zaten kaliteli olduktan sonra
Ustası değilim çünkü. Şu bak tavuklar nasıl güzel görünüyor.
tel tel evet gözüküyor.
Bu da bu kadar şimdilik yeter.
<laughs> Afiyet olsun.
Peynire devam edelim.
Bir şey mi?
Evet. Sırada ne var Barış?
Abi ne anlatabiliriz?
Bu ne peyniri?
Bu örgü peyniri. Bu yok değil, tuzlu değil ama üstünü sardım ama biraz kurumuş olabilir.
Tuzlu mu? Hiç fark etmez ya.
Ama aroması çok güzel.
Al bakayım.
Nasıl abi tadı?
Örgü genelde tuzlu olur.
Biz özellikle az tuzlu yapıyoruz.
Mihal için böyle bir çiğ halini yemek istiyorum. Tostun içi dolmayan halini.
Biz şey yapacağız size.
Ne yapacaksın?
Peynir tostu diye geçiyor bizde. Miyaliç peynirin arasına kaymak lor süreceğiz.
Nerede yapacağız bunu?
Hemen geçelim öyle.
Geçelim mi oraya? Hadi geç. Şimdi peynir tostu dedi bana Barış.
Evet.
Nasıl oluyor bu peynir tostu?
Peynir tostu yapacağız.
Bu Mihaliç olan mı?
Miyaliç peynirin arasına tekrar miyaliç peyniri koyacağız. Şöyle.
O kaymak mı?
Bu kaymak loru miyaliç peyniri alt suyundan yaptığımız. Şöyle bunu şu şekilde. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Evet.
Abi hoş geldin.
Peynir arası peynir.
Peynir arası peynir. Aynen.
Peynir tostumuzu yaptık. Mihaliç arası lor peynir.
Lor. Evet.
Niye bana bunu anlatmadınız, ben evde yapar yerdim. Hı?
Afiyet olsun. Tamamen bir aperatif. Güzel bir aperatif.
Çok iyi ya. Bunun etrafına tost ekmeği koyup tost yapabilirsin.
<laughs> Direkt tost. Doğru.
Bunu böyle alıp tostun içine koy. Çok ezmeden erit ye.
Evet. Gayet güzel olur. Kesinlikle.
Sokumcuda deneyebilirsiniz. Hı?
Süper olur.
Şimdi mekanın Türkiye'nin her yerine kargo servisi var. Yani nerede olursan ol sana peynir gelir.
Tabii.
Doğru mu?
Doğru.
Dağıstanlıpeynir.com mu?
Dağıstanlı.com.tr.
Dağıstanlı.com.tr. Ben onu videonun açıklama bölümünde yazacağım zaten.
Yaz aylarında da gönül rahatlığıyla müşterimiz siparişlerini verebilir. Herhangi bir endişe olmasın. Soğuk zincir torbası ve buz jelleriyle gönderiyoruz.
Soğuk zincirle gidiyor değil mi?
Tabii. Gönül rahatlığıyla yazında sipariş verebilirler.
Çok güzel. Ayrıca Trendyol'da da satışa başlamışlar.
Evet.
Başka? Başka var mı satış yeriniz?
Başka şu anda yok.
Kargo, Trendyol.
Ve dükkanımız.
Susurluk'tan geçerseniz de buyurun size bir çay ikram ederler. Bir de orada bak ne yazıyor Tolga? Başka şubemiz yoktur. Barış, teşekkür ediyorum. Şimdi ben siparişlerimi Barış'a vereceğim.
Biz teşekkür ederiz.
Yoluma devam edeceğim. O kargo benimle beraber Adana'ya varır büyük ihtimalle. Böyle güzel bir mekanınız var. Bayıldım. Ben buradan her geçişimde artık gelirim.
Çok teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Yani ilk defa yüz yüze tanıştık bu arada. Biz sürekli telefonla sipariş veriyorduk.
Aynen. İlk defa yüzle tanıştık.
Evet, ilk defa geldik buraya.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Susurluk maceramız burada noktalıyoruz. Bursa'ya gidiyoruz. Bursa videolarımızla devam edeceğiz bundan sonra.
Dediğim gibi sipariş vermek isterseniz Trendyol'dan, Dagistanlı.com'dan sipariş verebilirsiniz. Çok güzel insanlar sizle gayet güzel yüzlü bir şekilde ilgilenirler. Siparişlerinizi verebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun şimdiden. Ben de teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Bursa'da görüşürüz.